Selamlar Duygu ben, hoş geldiniz kanalıma. Bugün Terazi Burcu erkeğini anlatmak üzere karşınızdayım. Biliyorum daha sık ve daha arka arkaya bilmiyorum bu içeriği kaç kere çekeceğim. Merkür Retrosu'na girdik arkadaşlar ve konuşamıyorum. Hiç böyle olmazdım. 300 kere aynı videoyu çekmek durumunda kaldım. Bunu kesmeyeyim en iyisi. Bence siz anlayış gösterirsiniz. Siz de böyle şeyler yaşamaya başladınız mı? Elektronik aletleriniz bozulmaya başladı mı? Mesela benim elektrik süpürgem bozuldu. <laughs> Hiç konuyu uzatmam ama bugün böyle. Bugün böyle. Hatta bugün bayağı samimi bir ortamımız var. Çayımı da aldım geldim. Siz de çayınızı kahvenizi alın gelin bence. <laughs> Terazi de sever böyle samimi ortamları. <laughs> Bizi yanlış anlamayacaktır diye düşünüyorum terazi beyleri. Severler yani sohbeti filan. Samimiyeti, doğallığı severler. Efendim kanalıma yeni geldiyseniz rutin konuşmamı yapayım değil mi? Hatırlatmayınca yapmıyorsunuz çünkü. Kanalıma yeni geldiyseniz ve içeriklerimden hoşlandıysanız lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ne olur. Bunu rica ediyorum. Önce bunu söyleyerek başlamak istiyorum. Dilim sürçerse baştan uyarıyorum. Merkür Retrosu'ndayız ve ben inanılmaz etkileniyorum. Dedim ya, bu 500. 300. çekişim. Dilerim dilim sürçmeden kendimi ifade edebilirim. Evet, geçiyorum konuya. Hemen terazi erkeğine geçiyorum. Kaç dakika gitmiş? 1,5 dakika geyik yapmışım. Özür dilerim. Evet, terazi burcu erkeğinden bahsedelim. Genel tipik özellikleriyle hemen başlıyorum. Görüp görebileceğiniz en adil insanlardır. Adalet onlar için son derece önemlidir. Kararsız insanlardır aynı zamanda. Karar vermekte çok güçlük çekerler. Yine görüp görebileceğiniz en şık beyefendilerdir. Çünkü onların yöneticisi Venüs, güzellik gezegeni ve estetiğe, güzelliğe, görüntüye diğer burçlardan kat be kat daha çok önem verirler. Dolayısıyla kendi görüntülerine de, çevresindeki insanların görüntülerine de, yaşadıkları yerdeki görünüşe de çok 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 ziyadesiyle önem veren insanlardır. Az çalışıp çok para kazanmayı başarabilen insanlardır. Keyifçi erkeklerdir. Bunu nasıl yapıyorlar? İş yönetimini ve stratejiyi iyi biliyorlar doğrusu. Yani nicelik değil nitelik onlar için önemlidir ve nitelikli insanlardır teraziler. Zekalarını doğru kullanmayı, zamandan tasarruf etmeyi çok iyi bilirler ve işlerinin kölesi olmazlar. Genelde yönetici vasıflarıyla çalışırlar ve çok iyi adam çalıştırırlar.
Yani çok tatlı dilli, çok uyumlu oldukları için bu konuda başarılılar. Evet, elbette ki sadece tatlı dilli oluşları, uyumlu oluşları iş bitirmede, en doğru kişiyi bulmada en önemli etken değil. Elbette ki o stratejik zekaları, çözüm odaklı oluşları işi halledecek kişiyi bulmada, kısa sürede o işi bitirmesi için onu yönetmede en önemli etkenlerden bir tanesi. Dedik ya, nicelik değil, yani uzun zamanda iş bitirmek değil, nitelikli iş yapmak onların yaşam tarzıdır terazilerin. Kendilerini hiçbir zaman helak etmezler bir iş için. Otururlar, planlarlar, en kısa, en çözümsel yolu bulup en kısa sürede işleme koymaya çalışırlar ve genelde %99 başarılı olurlar. Ben hiç hayatımda aşırı <laughs> derecede işlere boğulmuş bir terazi görmedim. Az çalışırlar, öz çalışırlar ama genelde çok kazanırlar. <laughs> Çünkü zeki insanlar. Onun dışında dedik ya, görünüşlerine çok önem verirler. Evet, teraziler için uyum, ahenk her noktada önemli. Hem kendi görünüşlerine çok önem verirler, hem de yaşadıkları çevredeki ortamın görüntüsü onlar için önemlidir. Evlerinin görünüşü, sade ve zevkli bir evde yaşamak isterler. Bu önemlidir. Yani zevkli, son derece görsel zevkleri gelişmiş insanlardır, erkeklerdir terazi erkekleri. Dolayısıyla biraz sonra nasıl kadınlardan hoşlanır'a bir tüyo olsun bu. Aynı zamanda ne dedik? Adaletlidir. Adalet onlar için önemlidir. Hak yemekten çok fazla hoşlanmazlar. Hatta hiç hoşlanmazlar. Her zaman adil olmaya çalışırlar verdikleri kararlarda. Ki zaman zaman da ne dedik? Çok kararsız insanlara dönüşebilirler. Doğruyu seçmekte, o akıl terazisinde bunu dengelemekte bazen güçlük çekebilirler. Genelde uyumlu, hoş sohbet, ortamın aranılan erkekleridir terazi erkekleri. Kadınlar için de gerçekten çok uyumlu ve hoş bir partner olabilecek erkeklerdir terazi erkekleri. Çünkü gerçekten kadın ruhundan anlayan, ince, zarif, tartışmayı çok fazla sevmeyen ama tartıştığı zaman çok manipülatif olabilen, manipülatif derken yani öfke patlaması geçirmeden sözleriyle, hatta kendi hatalarını sizin hatalarınızmış gibi size sunarak ya da tatlı tatlı farklı yöntemlerle sizi sindirme projesine, çabasına girebilirler. Çok fazla stratejik oldukları için bu yöntemi deneyebiliyorlar. Evet, şimdi gelelim terazi erkekleri aşkta nasıl erkeklerdir?
Ne dedik? Uyumlu, kadının ruhundan anlayan, ev hayatında gerçekten geçimi kolay, sizinle hoş sohbetler yapabilecek erkeklerdir. Ama aması var. Aynı zamanda flörtöz, çok zor karar veren, etkilemeyi, etki altında bırakmayı çok seven, ilgi bağımlısı, kızdığı zaman manipülatif olan, yani pasif agresif tavırlar sergileyebilecek erkeklerdir. Güdüsel değildir terazi erkekleri. Yani güdüsel derken hemen bir anda öfkelensin, öfkesini ortaya koysun, ne hissettiyse onu paylaşsın değil. Terazi erkekleri yine her zamanki gibi stratejik bir şekilde öfkesini çok sakin ama sivri bir dille sizi yerden yere vurabilecek şekilde ya da sizi hiçe sayabilecek şekilde gösterebilir. Yani ilişki içinde öfkesini pasif agresif gösteren burçlardan bir tanesidir. Duygularını çok tartarak dışa vurur açıkçası. Bu da onun eksi taraflarından, gölge taraflarından biri diyebiliriz. Flörtözdür, zor beğenir, zor seçer, zor hoşlanır hayatına insan almakta. Ama flört etmekten asla vazgeçmez. İlişkisi olan terazi burçları bile flört etmeye devam edebilir. Evet, acı gerçek maalesef. Ama bu işi ciddi bir noktaya götürür mü? Asla ve kata götürmez. Fakat bir hoş bir kadın gördüğünde, ne dedik? Güzelliğe aşık erkeklerden bahsediyoruz. Hoş bir kadın gördüğünde ses tonu, duruşu, tavrı bile değişebilir. Onunla flört edebilir, komplimanlar yapabilir. Fakat bunun sonunu tabii ki de ciddi bir noktaya götürmez. Ciddi ilişkisine zarar geleceğini gördüğü surette tavrını takınır, arkasını döner ve gider. Terazi erkekleri yine ilişki içinde gerçekten nasıl diyeyim, kadın ruhundan gerçekten anlayan erkekler dedik ya, sizi çok iyi anlayacaktır. Herhangi bir kadınsal içgüdünüze, kadınsal durumunuza, halinize, tavrınıza garip yaklaşmayacaktır, garipsemeyecektir. Sizi naiflikle, anlayışla, uzlaşmacı bir şekilde, özür diliyorum, dilim sürçerse özür dilerim demiştim. <laughs> Merkür. Evet, terazi erkeği bir çift olmaya karar verdiğinde, ciddi bir ilişkiye başladığında tamamıyla ilişkisini sahiplenecektir. Şefkatli, anlayışlı, uzlaşmacı, toleranslı bir erkek olacaktır.
Ev hayatında da, sosyal hayatta da size son derece güzel bir şekilde eşlik edecektir. Zaten sosyal olmayı çok sever. Sosyal ortamlarda da sizinle beraber boy gösterebilecek ve sizi çok mutlu edebilecek bir erkektir. Ev yaşantısında da günlük rutin sorumlulukları çok güzel paylaşacak, sizi anlayacak, sizin üstünüze bu noktada gelmeyecek, tek taraflı düşünmeyecek bir erkektir. Bunlar hep terazi erkeğinin o uyumlu, ahenkli bakış açısından kaynaklanır. Tartışmalar gerçekleştiğinde de olabildiğince sabır gösterip alttan almaya çalışacaktır. Sizi anlamaya, uzlaşmacı davranmaya çalışacaktır. Bunlar gerçekten terazi erkeğinin hoş ve iyi tarafları diyebiliriz. Peki ya kötü tarafları yok mu? Var. Terazi erkeği ne dedik? Çok çabuk sahiplenebilir, çok çabuk sevebilir, zor tercih eder. Çabuk derken ilişki başladığında, karar verdiğinde, <laughs> karar aşaması biraz zor, karar verdiğinde çabuk sahiplenebilir. Fakat bir şeyden soğuduğu zaman, ilişkiden, kişiden soğuduğu zaman gitmesi de bir o kadar hızlı olur açıkçası. Ve nihai karar aldığında terazi erkekleri açıkçası geri dönüşleri çok fazla olmayabilir. Çünkü mantık çerçevesinde hareket ederler. Yani o sıcacık insan buz gibi bir insana dönüşebilir ve bir anda hayatınızdan çekip gidebilir. Çünkü terazi erkekleri ne dedik? Kavga esnasında güdüsel davranan erkekler olmadıkları için, zaman zaman duygularını bastırdıkları için aradıkları ilgiyi göremedikleri zaman bunu ifade etmezler ve ilgi görebilecekleri mecralara doğru yelken açmayı tercih ederler. Çünkü bu noktada yine karanlık bir özellik ilgi bağımlısı insanlardır. Açıkçası ilgi odağı olmaya bayılırlar. İlişkilerinde, sosyal çevrelerinde vesaire vesaire. İlgi onlar için önemli. Son derece bu noktada ilişkide ben merkezci insanlardır. İlgi her zaman onun üzerinde olmalı ve o ilişkide sizin önceliğiniz olmalı. Olmadığı takdirde kesinlikle ve kesinlikle o ilişkinin içinde kalma ihtiyacı duymayacaktır. Arkasını dönüp gidecektir. Buz gibi bir şekilde ve hiç ondan geri dönüş, aşk serenatları vesaire o tip şeyler beklemeyin. Hemen yepyeni bir ilişkiye yelken açması muhtemel. Kadınlardan hoşlandığına geçmeden önce birkaç karanlık tarafından bahsedelim. En karanlık taraflarından bir tanesi pasif agresif olması ve öfkelendiğinde, kızdığında, sinirlendiğinde manipülatif bir şekilde sizi rencide edecek ve duygusal şiddete maruz bırakabilecek bir hale dönüşmesi. Bunu nasıl yapar derseniz eğer, dedik ya sizi aslında kendi eksiklikleriyle vurur. Yani kendisinde olmayan şeyleri, biliyorsunuz ilişkilerde insanlar aslında birbirlerini aynalarlar. Kendisinde olmayan eksik bulduğu şeyleri sanki sizin hatanızmış gibi size söyleyebilir. Sizi psikolojik şiddete maruz bırakabilir. Bu çok yorucu bir şey aslında. Bazen öfkelendiğimizde bağırıp çağırırız rencide edici olmadan. Belki bu daha sağlıklı bir yöntemken terazi erkeği sessiz kalarak, sizi çok acı bir şekilde eleştirerek, hatta tehdide vardırarak bunu rahatsız edici bir noktaya getirebilir ya da bunu sevgi adı altında sunup aslında bir baskı kurma noktasına götürebilir. Yönetici tarafı da aslında bariz bir şekilde ortadadır. Fakat bunu uyumla bir şekilde harmanlamaya çalıştığı için bu denge bazen şaşabilir ve çok rahatsız edici bir tavra dönüşebilir ilişkilerde. Bilmiyorum, anlayabildiniz mi? Terazilerle birlikte olanlar varsa ne demek istediğimi anlamıştır. Yani kavga esnasında nasıl bir duruş, nasıl bir tavır sergilemeye başladıklarını biliyorlardır ve çok iyi anlamlandırmışlardır ne demek istediğimi. Genelde bağırıp çağırıp öfkelenip ortalığı birbirine katan tipler değildir. Bu noktada sabırlıdırlar ama gerçekten sinirlendiklerinde çok rencide edici, çok kırıcı sözleriyle dönülmez noktalara getirebilecek insanlar olabilir ya da sizi tamamen hiçe sayabilirler. Yani varlığınızı, karakterinizi hiçe sayıp sanki kendiyle var olmuşsunuz gibi bir tavır sergileyebilirler. Burada da maalesef özgüven yanılsamasına girebilecek karanlık özellikler taşıyabiliyor bazı gölge yönlerini almış terazi beyleri. Hepsi için tabii ki geçerli değil. Peki, şimdi terazi beyleri, terazi erkekleri nasıl kadınlardan hoşlanır? Efendim, terazi erkekleri ne dedik? Güzellik, estetik çok önemlidir teraziler için. Hal böyle olunca karşısında görmek istediği hanımefendiyi tahmin edebiliyorsunuzdur. Son derece şık ve zarif. Trendlere <laughs> ayak uyduran açıkçası. Yani şöyle, modayı takip eden, geride kalmamış. Çünkü terazi erkeği de modayı takip eder, bilir. Birçok erkeğin bilmediği pek çok güzellik sırrını kadınların terazi erkeği bilir. İlginç, evet. Saç bakımına, diş bakımına, makyajına, görüp görebileceğiniz tırnak bakımına, her şeye dikkat eden bir erkektir. Dolayısıyla güzel olana aşık olabildiği için karşısındaki kadını bakımlı, şık, son derece iyi giyinen, güzel makyaj yapan, kendine yakışanı bilen, güzel saçları olan bir kadın Güzel derken, güzel saçları olan derken bakımlı, temiz, şık bir kadın görmek isteyecektir. Çünkü terazi erkeği bu tip şeylere kendinde de dikkat eder. Mis gibi kokan mesela, bu da önemli bir özellik. Bunlara son derece dikkat edecektir. Bunlar birinci kriterimiz. Görsellik çok önemli. Terazi beyleriyle birlikte olan, hoşlanan, birlikte olmak isteyen hanımların dikkate alması gereken ilk kriter görsellik. Son derece bakımlı, şık, şık, modayı takip eden, trendy, aynı zamanda işte saç bakımı, ağız bakımı, makyajı, bunlar öncelik, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. 2. Adil, kendi gibi düzgün kararlar verebilen, tutarlı, ilişkisini ön planda yaşayabilecek. Yani ön plan derken ilişkisini önceliği yapabilecek. Bireysel kadınlar onlara göre değil, üzgünüm. Çift insanıysanız. Yani hep <laughs> şimdi bir tabir kullanacağım. Mıç mıç. Yani hep bir arada. Her şeyi birlikte yapan çiftler vardır ya, her yere birlikte giderler, her şeyi birlikte yaparlar, her şeye beraber karar verirler. İşte bu tarz ilişkilerden hoşlanan bir kadınsanız harika, tam terazi erkeğine hitap ediyorsunuz. Çünkü terazi erkeği gerçekten aşık olduğu, sevdiği kadınla her şeyi birlikte yapmak ister. Bireysel bir yaşantı çok fazla burada söz konusu değil. Konuşkan, hoş sohbet, zeki ve entelektüel biriyseniz. Esprilidir, zekidir, entelektüeldir, boş insanlarla sohbet, muhabbet sevmez. Dolayısıyla ona bir şey katabilecek biriyseniz. Çünkü sizinle iş hayatından da konuşmak isteyecektir. Politikadan da, sanattan da. Bunlardan konuşabilecek genel kültüre sahip olmanız gerek. Ve pek tabii ne dedik? Teraziler biraz flörtöz erkeklerdir. Onların kadın arkadaşlarıyla, çevresindeki hanımlarla minik minik komplimanlarına gülerek geçerek karşılık verebilecek. Bunu gerçekten dünyanın sonu olarak algılamayacak. Şöyle, herhangi bir kadın arkadaşına iltifat edebilir. Onun giyimine, kıyafetine, işte saç rengine iltifat edebilecek bir erkektir terazi erkeği. Bunu belki kötü niyetle yapmaz ama bunun son derece kıskanç bir kadın ya da sahiplenici bir karaktere sahip bir kadını rahatsız edebilir bu. Ya da rencide edici bulabilir. Kendi varken böyle bir şey, başka bir kadına bir iltifatın sunulması eşi tarafından onu rencide edebilir. Dolayısıyla bu tarz bir karaktere sahipseniz teraziler bunu yapar ama bir sonuca odaklı yapmaz dedik. Bu noktalarda biraz daha toleranslı biriyseniz ya da biri olmaya çalışırsanız sıkıntı yaşamayacaksınızdır terazi erkekleriyle. Onun dışında birçok erkekten farklı olarak alışveriş yapmayı, gezmeyi, sizinle beraber yeni trendleri keşfetmeyi sevecek bir erkektir.
Dolayısıyla gerçekten uyumlu ve iyi bir eş olabilir terazi erkekleri. Fakat o sıkılgan ve kararsız noktalarda öne çıkmaması için kendinizi sürekli yenileyen, onu ilgisiz bırakmayan bir partner olmanızda fayda var. Terazi erkeğiyle uzun uzun süreler birlikte olmak istiyorsanız eğer. Efendim, bir burç videomuzun daha sonuna geldik. Çaylar kahveler bitti mi? Bakalım. Şimdi bundan sonraki burcumuz çok istek alan burçlardan bir tanesi Akrep Burcu. Sırasıyla gidiyoruz zaten. Bir sonraki burç videosunda görüşmek üzere. Eğer videolarımdan daha çabuk haberdar olmak istiyorsanız zil butonuna basabilirsiniz oradaki. Size bildirim düşecektir. Böylece daha çabuk videolara ulaşmış olacaksınız. Kendinize çok çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.